Merhabalar, size buradan çok güzel bir akşam diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Sevgili arkadaşlar, sizi biliyorsunuz dün bir tane terazi ay tutulması video çektim ve bu akşam size bununla ilgili bir sorunun cevabını vermek istiyorum. Şimdi bir arkadaş da şunu sormuş bana, ya Nurten Hanım lütfen burç yorum yaparken dakikaları yazar mısınız? Şimdi şöyle bir şey var, bu kanal belki fark ettiniz biraz daha değişken bir kanal. Değişken kanal derken biz böyle arkadaş kanalı gibiyiz ve benim arkadaş sizlerden bir yardıma ihtiyacım var ve aslında kanaldaki arkadaşlar bunu biliyorlar. Fakat şu anda Merkür gölge günü olduğu için bazılarımız bunu unuttuk. Ben de söylüyorum arasında her zaman yardıma ihtiyacım var diye söylemeyi ben de unuttum. Şimdi şöyle, ben videolar çekiyorum. Size değişik değişik videolar yapıyorum ve siz de bana yardım ediyorsunuz ve oraya dakikaları yazıyorsunuz. Yani dinlediğiniz dakikayı yazıyorsunuz. Bazen siz erken dinlersiniz, siz yazarsınız. Bir başka gün başka arkadaşınız önceden dinler, o dakikayı yazar. Ve böylece biz hepimiz birbirimize destek verip birbirimize yardım ediyoruz. Bu kanal daha fazla böyle arkadaşça, yardım edici, dostça bir kanal arkadaşlar. O yüzden bu kanalı tek isteyenler abone oluyor. Hiç kimseden de rica edilmiyor. Lütfen abone olur musun ya da paylaşır mısın? Kim bu kanala abone olmak istiyorsa kendi istediği için oluyor. Kimse tetiklendiği için olmuyor. Böyle bir kanal arkadaşlar. Ve bu kanalda neden böyle? Çünkü bazen yeri geliyor ben çok böyle özel konuların içine giriyorum. Ve şimdi bir de bazen söylediğim şeyler de birazcık nasıl insana çok yakın gelebilir. Pozitif bir şekilde yakın gelebilir. Ama negatif şekilde de yakın gelebilir. Ve bu yüzden ben kimseye abone olun demiyorum. Çünkü burada abone olanlar biliyor ki Nurten Hanım'ın konuşma tarzı biraz daha değişik ve bunu yapıyor çünkü size yardım etmek için. Yani yardım etmek derken size konuyu daha iyi aktarmak için bazen birazcık zor konuları da ele alıyorum. Böyle birazcık değişken bir kanal arkadaşlar. Siz de bana yardımcı olursanız ve buraya dakikaları yazarsanız bana çok büyük bir yardım etmiş olursunuz. Çünkü gerçekten çok kere vakit bulamıyorum. Hem video çekiyorum, hem dakikaları yazıyorum, hem danışmanlık veriyorum, hem haritaları analiz ediyorum. Köpeğim dışarıda <laughs> geziyorum. Köpeğim yani artık şikayet ediyor, benimle az geziyorsun diye. Hem onunla geziyorum, hem çevrem var, arkadaşlarım var. Onlara da zaman ayırmam lazım. Yani gerçekten birazcık zaman işi. O yüzden bana bu konuda yardım ederseniz ben çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar.
Şimdi ama soruya gelelim. Bir arkadaş demiş ki ya Nurten Hanım demiş, ben 2022 yaz ayı boşandım. 2018'den beri bu olay vardı. Ben şimdi neye odaklanmam gerekir? Yani ne olabilir? Hangi konular? Şimdi ben bunu biraz daha açıklık getireyim ve aslında bu 2018 çok doğru bir tespit hanımefendinin. 2018'de bir tane kova ay tutulması oldu arkadaşlar. Yazın oldu bu ay tutulması ve bu bununla birazcık alakalı ve orada bizim bir konumuz açıldı. Bu konumuz şöyleydi. Biz kendi hayatımız, yani yine doğumunuzdan beri düşüneceksiniz. Hayatımıza bir takım insanlar geldi belki ve hayatımızı devirdi. Size ben bunu dün de anlattım ya, insanlar geldi hayatımızı devirdi. Ve 2018 seneden beri belki bir ilişki içindeydiniz ama bu ilişki böyle gitme gelme, gitme gelme. Hem ayrılmak istediniz, belki ayrıldınız, tam olarak ayrılamadınız. Yani bir boşanma üzerinden belki sıkıntılı bir boşanma, yok kağıt eksik, yok şudur, yok nafaka sorunu var, yok ev sorunu var. Belki barıştınız, sonra yine ayrıldınız. Belki yeni bir korku, psikolojik şeyler <coughs> gibi derken bu 2022 yaz ayında ayrılmışsınızdır. Ya da bu şöyle bir şey de olmuş olabilir. Hayatınızda bir sevgili olmuş olabilir ya da bir kız arkadaşı, bir erkek arkadaşı, ikili arkadaşlar. Şimdi bu hayatınızda olan insanlar hem size diyor ki sizi çok seviyorum, sen benim aşkımsın, canımsın, en iyi kız arkadaşımsın, kardeşimsin diyorlar. Hem de kendilerini size ait hissetmiyorlar aslında. Çünkü verilen sözler yerine gelmiyor. Çok söz verilir ama sözler yerine gelmiyor. Ya da sizin ona ihtiyacınız olduğunda yanınızda değil. Ama her zaman ihtiyacı olduğunda onun yanında olmasını istiyor. Ya da her zaman ona destek vermenizi istiyor. Belki siz bu insanı psikolojik olarak çok dinliyorsunuzdur, yanında oluyorsunuzdur, ona gitmişsinizdir. Artık neyse arkadaşlar. Ama bu arkadaş ya da bu hayatınızda olan insan durmadan bir devirme yapıyor mesela hayatınızda. Ya da siz onun hayatını deviriyorsunuz. Yani hayatınızda artık bir bıkkınlık var. Çünkü diyorsunuz ki bir insan söz veriyorsa niye sözünü tutmuyor? Ya da sorumlulukları varsa neden sorumluluklarını yerine getirmiyor? Neden nafakayı ödemiyor? Neden söz verdiği şeyleri yerine getirmiyor? Ya da neden ben madem onun kız kardeşiyim ya da ben onun erkek kardeşiyim, neden düşman gibi davranıyor ya da kardeş gibi davranmıyor? Önce kardeş mi önemli yoksa sokaktaki insan mı önemli arkadaşlar gibi düşüneceksiniz. Ve bu insanı siz aslında bir olay yaşadınız. Çoğunuz böyle ikinci aydan dördüncü aya kadar, bakın ikinci ayda yani o 2022 Ocak geldikten sonra bir takım olaylar yaşamışsınızdır.
Ve bu olaylar arkadaşlar, bu yılbaşından sonra olan olaylar sizi şok etmişti ve sonra bir şeyler öğrenmişsiniz o 3. ayda, 4. ayda ve artık demişsinizdir ki bir kırılma noktasına geldiniz. Yani belki bir duraklamasını düşünmüşsünüzdür haftalarca ama o sizi kırılma noktasına getirmişti ve o yaz ayı artık bitirmişsinizdir arkadaşlar. Çok ciddi bir şekilde bitirmişsinizdir o yaz ayı onu siz. Ve ama öyle bir bitirmiş içinizde bir şey kalmamıştır. Yani bu insan belki tekrar konuşmuşsunuzdur ama bitmiştir. Çünkü hiçbir şey belki geçmişle ilgili bir şeyler söylemişsinizdir, konuşmuşsunuz ama bitirmişsiniz arkadaşlar. Ve bir tek bu 2018'de olan insan değil, o 2021'in yazında bir tane ikizler güneş tutulması oldu. Orada siz o Haziran'dan beri, 2021 Haziran'dan beri yeni insanlarla da tanıştınız, diyaloga girdiniz. Belki flört yaptınız, belki herhangi bir insan, iş ticari hayatına girdiniz. Belki bir anlaşma, belki dava konularınız var, davaya giriş yaptınız ya da ne bileyim bir şeyler yaptınız. Orada da 2022 yaz geldiğinde de orada belki bir takım insanlar hayatınızdan çıkardınız arkadaşlar. Bir takım olaylarınız oldu. Şimdi bu neden çıkardınız? Çünkü dediniz ki ya dediniz ben zaten bunu tanıyorum. İnsanlar ben elimi veriyorum bu eli tutmuyorlar. Ya da insanlar bana söz veriyorlar bu sözü yerine getirmiyorlar. Zaten ben bunu tanıyorum, ben bunu artık istemiyorum. Ya da bu insan pek sorumluluk sahip bir insan değil. Hayatta insanların hayatını deviriyor. Ve ben artık benim hayatımda insanlar deprem yapmasını istemiyorum. Ben bu deprem yapmasını istemediğim için bunları çıkartıyorum dediniz. Yahut da sırtınızı çevirdiniz gittiniz ve dediniz ki ben artık yokum. Yani sen madem kötü günde bana seviyorsun beni ve sen kötü günün bitince ya da bitmeye başlayınca demek ben senin için değerli değilim ya da demek ki başkaları senin için daha değerli ya da onlar daha önemli. Sen beni demek ki bu yüzden bana kötü davranıyorsun gibi ya da sen benim hakkımı vermiyorsun iş yerinde. Senin ben senin bütün işini yaptım ettim ama sen benim hakkımı gerçekten vermiyorsun. Yani senin işin büyüdü. Ben sana destek verdim bu bir sene. Ama sen benim maaşımdan kesiyorsun mesela gibi düşüneceksiniz. Ve burada dediniz ki ben çıkıp gidiyorum kardeşim. Ve o günden sonra aslında siz bu şimdiye kadar aslında dediniz ki hayatınıza böyle giren insanlara kolaylık yapmadınız artık. Zor, eskisi gibi kapınız açık değildi. Kapattınız, blok ettiniz kapıları. Hani WhatsApp'tan blok ederiz ya insanları. Biz de insanları blok ettik. Çünkü şunları görünce ha bu insanlar değer bilmiyorlar. Ben bu insan hayatımı istemiyorum. Kapatıyorum ben kapımı. Yahut da dediniz ki bu insanlar sözünü yerine getirmiyor.
Ya da görüyorsunuz ki bir başkalarıyla olan ilişkilerinin pek samimi olmadığını ya da sizi oyuna getirmek istediklerini, sizi azarladığını ya da manipülasyon etmek istediğini gibi gibi insanlar. Ve bu insanları böyle hayatınızdan çok çabuk <coughs> çıkarıyorsunuz ve diyorsunuz, mesela diyebilirsiniz, sizinle bak seninle arkadaşlık yapmak istemiyorum bu sebepten, bu sebepten, bu sebepten. Ben hayatımda sorumluluk sahibi insanları istiyorum. Düzgün insanlar istiyorum. Burada kendinizi belki ciddi bir işe vermemişsinizdir. Belki ciddi bir insana vermemişsinizdir. Burada demişsinizdir ki ya ben bekleyeyim, doğru insan gelsin öyle. Ama aynı anda da bu 2021'den beri tanıştığınız insanlar da var. Yani hayatınızda halen olan insanlar ve burada da çok sağlam, özellikle bu 2022 yaz aylarından beri hayatınızda böyle olan insanlar da var ve o insanlar da arkadaşlar hayatınızda çok önemli bir yer almıştır. O 2022 yazdan beri değil, 2021 yazdan beri, Haziran'dan beri tanıştığınız insanlar da var. Ve halen bu insanlar hayatınızda ve bu azdır bu insanlar ama bu insanlarla sağlam ilişkileriniz vardır ve bu insanlar hayatınızda bir parçadır. Bu insanlar sizin için değerlidir. Onlar da sizler için değerlidir. Çok güzel ilişkileriniz olmuştur ve belki kendinize güzel arkadaşlıklar yapmışsınızdır, güzel ticari hayatlar başlamışsınızdır. Bir şeyler de, güzel şeyler de olmuştur. Bakın ve şu anda artık kendinize olan güvenciniz de artmıştır ve demişsiniz ki evet bak ben bazı şeyleri artık kabul etmedim, istemiyorum ama benim diğer taraftan da çok güzel ilişkilerim, gerçekten beni seven insanlar ve benim istemediğim şeyleri bana dayatmayan insanlar. Ben bir şey istemiyorsam beni suçlamayan insanlar ya da ben başka fikirdeysem beni küçümsemeyen insanlar burada var ve bu insanlar beni gerçekten seviyorlar ve bana tek beni sevdiklerini söylemiyorlar gibi düşüneceksiniz. Ve bu insanlar sizin hayatınızda şu anda arkadaşlar, ya da bu iş sizin hayatınızda ya da size şu anda ya da burada herhangi bir şeyler var. Siz kendi hayatınızı daha iyi biliyorsunuz. Siz neye konsantrasyon olacaksınız? 2018'e değil, buraya değil. 2021 yazdan sonra tanıştığınız insanlara konsantrasyon olacaksınız. Yeniliklere, mesela yeni bir işe mi girdiniz, yeni bir ortama mı girdiniz, yolculuk mu, dava mı? Buraya konsantrasyon oluyorsunuz. Siz belki burada ama insanları da vazgeçtiniz, gitti bu insanlar ya da bu insanlar sizden vazgeçtiler. Bu insanlar tabii ki konsantrasyon olmayın. Çünkü dediğiniz ki bu insanlar benim işime yaramıyor. Çünkü bu insanlar bana değer vermiyorlar. Ya da bu insanlar beni gerçekten sevmiyorlar. Ya da ben bu insanları sevmiyorum. Çünkü bu insanlar beni bir yara bandı olarak görüyorlar. Başka bir şey için değil. İhtiyaçları olduğu için beni sevdiler. Beni gerçekten sevdikleri için sevmediler gibi düşüneceksiniz. Burada ama şöyle, size şu anda bir kapı açılacak arkadaşlar. Şöyle bir kapı açılacak. Siz şu anda diyeceksiniz ki ben yeni bir giriş yapmak istiyorum. Belki yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Belki bir ticari hayatın içine gireceksiniz. Burada size kısmetler doğuyordur şu anda. Şu anda bir projeniz kafanızda vardır. Belki diyorsunuz ben bir restoran açacağım ya da ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, bir giriş yapacağım. Yahut daha doğrusu giriş derken ben bu giriş yapabilmem için ileride kaybettiğim şeyleri tekrar ele almak istiyorum gibi düşüneceksiniz. Yani ben burada bir şeyleri bıraktım ve ben o bıraktığım şeyleri özgürleşmek için, rahatlamak için onlardan bir vazgeçiyorum. Belki diyorsunuz ki ben hep benim konum yurt dışıydı. Ben o yurt dışından vazgeçiyorum. Böyle bir şey olabilir. Ya da ben artık yurt dışına gidiyorum. Bakın ben yurt dışına gidiyorum ve çünkü ben artık yolumu değiştiriyorum. Öyle bir şey yapıyorum. Ya da ben bir eğitime giriş yapıyorum. Şu anda hissettim bu 2 senede burada bir eksikliğim var benim ve ben bunu yapıyorum. Yani burada şu anda siz kendi kuyunuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda ay tutulması oluyor. Güneş tutulması sizi zaten tetikliyor. Ya bir sevgili üzerine gidiyorsunuz, biriyle tanışıyorsunuzdur. Yahut da evlilik kararları alıyorsunuzdur. Çok evlilik kararları alabilirsiniz ya da boşanma kararları alabilirsiniz. Yahut da ikili kavgalar vardır, diyalogunuz vardır. Yahut da biri sizin hakkınızı yemiştir ve bunu halletmeniz gerekir. Ve bu insanlar ayrılmak sizi belki üzer ama şu anda bunları yapıyorsunuz. Yani burada size zaten ben haritanızı anlattım. İsterseniz o videoyu tekrar dinleyin ve onu uygulamaya çalışın. Yakında size zaten güneş tutulması ile ilgili bir video daha aktaracağım. Orada bir kere daha detaylı yapacağım. Onu da o zaman daha da iyi belki anlayabilirsiniz. Ama biraz budur. Şimdi arkadaşlar ben bu ayın 22'sinde yurt dışına gidiyorum. Tatile gidiyorum. Ay tutulması beni yurt dışına yönlendiriyor. Neden? Çünkü ben yükselen aslanım arkadaşlar. Ve ben pozitif yaşamak için diyorum ki ben yurt dışına gidiyorum diyorum. Birazcık tatil yapayım yurt dışında. Biraz orada kalacağım. Belki biraz daha fazla kalırım. Belli olmuyor benim durumum. Ben hep spontan bir insanım. Şimdi belki video sanırım birazcık bilmiyorum internetin ne kadar çabuk olacak. Ama elimden geldiği kadar çabuk bir şekilde size videoları yine de devam edeceğim. Ama eğer birkaç gün videolar falan görmezseniz ya da bir hafta falan endişeniz olmasın. İmkanım oldukça size videolar çekeceğim ve koyacağım güneş tutulması için. Sizleri seviyorum ve kendinize çok iyi bakın.